Selamlar, merhabalar. Uzun süredir mektup arkadaşlarıma mektup yazmıyordum. Bu videoda mektup arkadaşlarıma yurt dışından yolladığım mektuplara ve içeriğine beraber zarfların bakalım. Toplamda dört ülkeye göndereceğim. Bunlar Japonya, İsviçre, Finlandiya ve İran. Gelin şimdi hep beraber zarflara, zarfların tasarımına ve içerisine koyduğum stickerlara ve ekstralara beraber bakalım. İlk mektup Finlandiya'daki arkadaşım Jonna'ya parlak pul yapıştırdım. Beyaz bir zarfa koydum. Açar, açınca mektup bu şekilde gözüküyor. Böyle bir ekstralar koydum ve Sailor Moon Ay Savaşçıları e, mektubu şöyle. Bu benim ona ilk mektubum ve içerisine şu şekilde kağıtlar ekledim. Memo kağıtlar deniyor. Ve stickerlarda işte böyle baskılı balonlu var ya stickerlar. Bir tane kurdele ekledim parlak. Starbucks ve değişik şirin stickerlar ekledim. İlk mektup olduğu için çok fazla ekstra koymadım için ama bu şekilde çok şirin duruyor. İlki böyleydi. İkinci mektubum Lina'ya, Japonya'ya bu şekilde bir sticker ekledim. Pul ve mavi zarf ekledim. Açınca direkt böyle çıkıyor. Bu biraz diğeri kadar açınca güzel durmamış ama böyle. Bu da ilk mektubum. İçerisine bir tane Herbie markasının çayından ekledim. Çok güzel bu çay. Tadı bilenler bilir. Mektubum bu şekilde unicornlu bir tasarımlı kağıt ekledim. Bir sayfa mektup. İçine iki tane memo pad ekledim ve şöyle ufak bir zarf yaptım. Bu ufak zarfın da içerisinde kamera odaklamıyor. Bu ufak zarfın da içerisinde hemen bakalım neler eklemişim. Bir sürü sticker ekledim. Şu şekilde bir sürü bir sürü bir sürü. Hello Kitty'ye kadar bir sürü içinde sticker var. Geri içerisine koyayım. Ve Türk bayraklı ufak bir sticker da eklemeyi ihmal <laughs> etmedim. Hatta bunu da böyle koyayım ki bence değil mi? Daha güzel olur. Siz ne diyorsunuz? Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Açınca böyle dursun. Bu böyle Japonya'ya. Diğer mektup İsviçre'ye gidiyor. Severin'e gidiyor. Severin uzun zamandır benim mektup arkadaşım. üç senedir neredeyse. Yeşil bir zarf seçtim ve böyle bir sticker koydum yine.
Açınca yine Sailor Moon. Buna da ben şey ekleyeyim ya. Yıldız ekleyeyim o kurdeleden. O çok güzel duruyor. İlk önce mektubum yine Sailor Moon'lu ve ekstralarda yine Sailor Moon'lu kağıt ekledim. Böyle yapışkanlı, diğeri memo pad. Böyle weekly plan, haftalık planlayıcı. Böyle kağıtlar koydum. Ve stickerlar koydum. Hemen stickerlara beraber bakalım. Öyle. Çok güzel. Bu stickerları şeyden aldım. Dolap uygulamasından sticker küçük işletmelerden birinden aldım. Çok güzel. Artık bundan sonra küçük işletmelerden almaya devam edeceğim. Sırf hani mektup arkadaşlarıma da ekleyebilmek için. Bunların her biri sticker. Bir önceki zaten videoda da bakmıştık. Bu stickerları beraber açıp bakmıştık. Şu şekilde de stickerlar ekledim. Ben buna bir de o kurdeleden koyayım dilerseniz. Aynen şu şekilde mektup olur. Böyle olur. Şöyle stickerlar olur. Şuraya ben o yıldızı koyayım. Şeyi, kurdeleyi. Ve son mektubumda e, Zöhre'ye gidiyor. İran'a gidiyor. Beyaz büyük bir zarf kullandım. Ve böyle parıltılı bir sticker. İçerisi dop dolu. Bir Türk kahvesi koydum. Bayağı havası gitmiş, iyi olmuş Türk kahvesi. Eğer mektup arkadaşlarınıza böyle çay veya Türk kahvesi eklemek istiyorsanız gramajı oldukça düşük olanları seçmeniz gerekiyor. Çünkü yirmi gramlık bir mektup şu an fiyatı elli liradan başlıyormuş. O da en yakın ülkeye. Yani maalesef. Ve İran'da mektup arkadaşım da bana şöyle söyledi. İran'da da mektup fiyatları çok pahalıymış. O yüzden hani e-mail olarak devam edeceğiz ama bir kere en azından böyle stickerlar ekleyip arkadaşıma yollamak istedim. İçerisinde neler var? Bir nazar boncuklu sticker sayfası ekledim. Böyle memo pad. Memo padleri, padleri şöyle ayırayım. Şöyle şöyle. Bana bunlar İsviçre'deki arkadaşım Severin yollamıştı ama ikişer tane yolladığı için ben de Zühre'ye de yollamak istedim. Böyle dolu dolu. Bir sürü. Ay yere düştü. Neyse. Karışık stickerlar. Ben bunları bir kağıda koyayım en iyisi ya. Böyle. Mektubum yine unicornlu ve yine memo pad'lerden ekledim. Şöyle bir sürü ekledim. Bu da bu şekildeydi. Şöyle yine toparlayayım. Stickerları da toparlayayım. Bir şeyin içine mi koysaydım bilemedim keşke ya. Şöyle karışık olsun. Bir şey olmaz. Şöyle.
Aa, karıştı. Bu Japonya'ya <laughs> gidiyordu, kaldı burada. Ben kahve koyacaktım Zöhre'ye. Japonya'ya da hemen kahvemizi ekleyelim. Hah. Şimdi oldu. Yani benim yurt dışına yollayacağım mektuplar bu ay bu şekildeydi. Sonra geri dönüşleri de cevap mektuplarını beraber sizinle açıp neler konmuş, neler yazılmış inceleriz. Siz penpal yani mektup arkadaşına sahip misiniz? Nerelere, hangi ülkelere? Aşağı yorumlarınıza yazabilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.